Renderforest logo yapmak için, animasyon oluşturmak için veya bir web sitesi tasarlamak için kullanılan bir web iki nokta sıfır aracı. Renderforest'ta önce giriş yapıp uygulama yapabilmek için Google hesabınızla kayıt olmanız gerekmektedir. Google hesabınızda kayıt olduktan sonra sayfasına gittiğimizde başlayın diye bir sayfa karşılıyor bize. Başlayın diyoruz ve bizden ne yapmak istediğimizi soruyor. Video seçelim. Bir video oluşturmak istiyoruz diyelim ki. Ve bizim karşımıza hazır şablonlar çıkıyor. Buradan hazır şablon seçebiliyoruz. İlk şablonu seçelim. Şimdi oluştur dedik. Oluşturuyoruz ve karşımıza karakterler çıkıyor. Buradan istediğimiz karakterleri seçebiliyoruz. İşte erkek karakterler var, kadın karakterler var, meslek erkek karakterler veya işte ofis animasyonu erkek karakterler, ofis animasyonu kadın karakterler gibi, çocuk animasyonları erkek, çocuk animasyonları kız gibi buradan istediğinizi seçebiliyorsunuz. İşte arka plan animasyonları var. Buradan herhangi bir arka plan seçebiliyorsunuz. Diyelim ki biz bir videoya başlayacağız. Bunu seçtik. Ekle dedik. Burada Type Your Text kısmına istediğiniz bir metin ekleyebilirsiniz. Diyelim ki proje hazırlıkları. Evet, ekle deyip ikinci bir e, sayfa ekleyebilirsiniz. Bu sefer de bunu ekleyelim. Burada da herhangi bir metin ekleyebiliriz. Ortaklar çalışıyor diyelim. Yine artıya basarak üçüncü bir sayfa oluşturabiliriz. Burada da diyelim ki projemiz son aşamasında. Siz de projenizle ilgili istediğiniz herhangi bir şeyi yazabilirsiniz. Ve son olarak bunu seçelim. Ekle dedik. Ve projemizin tanıtımı.
Diyoruz ve bitiriyoruz. Şimdi üst kısımda ön izleme var. Ön izlemeye basalım. Bizden ücretsiz ön izleme, düşük kalitede ücretsiz ön izleme mi yoksa H D olarak dışa aktar e, deyip ücretli kısmı mı tercih edersiniz? Biz ücretsiz olanı tercih ediyoruz. Evet, videomuz hazır. Evet, bu şekilde videomuzu oluşturup paylaş deyip projemizde e, bunun linkini paylaşabiliriz.